Grupta bulunan arkadaşlarım merhaba. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Gururumuzu, çok kıymetli arkadaşımızı Doktor Vedat Gök'ü kaybettik. Elbette üzüntülerin ifadesi mümkün değil. Canımız yandı. Hakikaten hayatı bir anda küsüyor insan. En sevdiklerimizi, değerlerimizi günü geldiği zaman, bilmediğimiz bir zamanda kaybediyoruz. Ben burada şöyle duygulardayım daha doğrusu. Özellikle bu grupta. Biz evet arkadaşız ama arkadaşlığımızın daha ötesinde kardeşiz ve biz bir aileyiz. Hep o duygu ve o düşüncelerdeyim. Yaşım 50. Yani zaman zaman, hatta çoğu zaman burada ben özelim de dahil olmak üzere sizlerle paylaşıyorum. Çünkü kardeşim olarak görüyorum hepinizi. Her birinizin bende çok ayrı bir yeri, bir değeri var. Ve bu bir ömür boyu devam edecek. Daha yeni kaybettiğimiz arkadaşımız için, yani üzüntülerimizin çoğalması için değil de onu anma adına, onun ruhuna kısa bir video slide hazırlayacağım. Onu yayınlayacağım. Burada paylaşacağım sizlerle. Arkadaşımıza Allah rahmet eylesin. Ailesine, çocuklarına sabırlar versin. Bize de dahil. Her ne kadar ateş düştüğü yeri yaksa da o düştüğü yer kadar da bizi, hepimizi yaktı. Söyleyecek kelime belki çok veya hiç yok. Sizleri de belki üzdüm veya üzüyorum. Özür dilerim. İşte duygular da paylaşılması gerektiği için böyle bir şeye ihtiyaç duydum. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.